Merhaba sinema severler, hikaye severler, hikaye yazarlar, sinema yazarlar, senaryo yazarlar. Artık bizi hangi konuda takip ediyorsanız e, o konuda merhaba yine arkadaşlar. Ben Mehmet Çetinkaya. Kahramanın Yolculuğu video serisinin dördüncüsüyle karşınızdayım. E, bugünkü konuğumuz e, Hero's Voyage olarak e, İngilizce'de bilinen Kahramanın Yolculuğu ya da herkesin bildiği Hero's Journey isimli Kahramanın Yolculuğu paradigmanın yazarı olan David Adams Leaming'in paradigmasını anlatacağım size. Bu paradigmanın aslında orijinali hepinizin de bildiği gibi daha önce üç videoda anlattığım Joseph Campbell'ın e, Kahramanın Sonsuz Yolculuğu diye Türkçe'ye çevrilmiş. Aslında orijinalinde The Thousand Faces of Hero, yani kahramanın bin, e, yüz, yüz, bin yüzü, evet binlerce yüzü de diyebiliriz, e, isimli kitaptan Türkçe'ye Kahramanın Yolculuğu olarak çevrilmiş. E, Hero's Voyage'da e, David Adams Leaming'in e, diğer Hero's Journey isimli e, modellerle, zaten Voyage Fransızca kökenli bir kelime, daha da geriye gittiğimizde e, Fransızca'ya da Voyage yolculuk anlamına gelmiş. Hero's Journey'de Hero's Voyage aslında çok iç içe e, benzer tanımlar, birbirini replace edebilecek, birbirinin yerine geçebilecek tanımlar olduğu için hepsi Türkçe'ye Kahramanın Yolculuğu diye çevrilmiş. Şimdi bu videonun öncesinde <clears throat> şuraya ekliyorum arkadaşlar kısa yolu. Kahramanın Yolculuğu serisinin daha önceki işte dediğim gibi Joseph Campbell'ın modelini ve o modelin işte kıyaslamasını, diğer modellerle olan farklarını anlattım. Hatta Joseph Campbell'ın modelinin işte dramatik, psikolojik ve manevi boyutlarını anlattım. Bu videoda David Adam, Adams Leaming'in paradigmasını sizlere anlatacağım. Başlamadan önce hemen bir kısa hatırlatma. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız, bu yorumu da, bu videoyu da beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Siz de sevinirsiniz. Devamını izlemek için bir fırsat olur arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kimmiş bu David Leeming diye kısa isim kullanan David Adams Leaming kimmiş ona bakalım. Kendisi aslında arkadaşlar bir filolog, yani dil bilimci, ama kendisi aynı zamanda yoğun olarak ansiklopediler yazan, işte dizgiler yazan, bunları bir araya getiren, sözlükler yazan bir abimiz aynı zamanda. Hala hayatta, yaşı da oldukça var. seksen küsur yaşında şu anda, hatta seksen üç yaşında mıydı? Öyle bir yaşı var. Buraya yaşını yazmayı unuttum. Ve karşılaştırmalı mitoloji ile ilgili, mitolojik hikayelerle ilgili yazıları var. Bu yazılardan yola çıkarak kitapları var ve bu kitaplardan büyük derlemeleri, ansiklopedi niteliğinde sayılabilecek derlemeleri mevcut ve dediğim gibi sözlük ve ansiklopedi üzerine özellikle çalışıyor ve dil bilimiyle mitoloji, mitoloji hikayelerini bir araya getirip bunları karşılaştıran, aynı zamanda burada hani Wikipedia'dan aldığımda bir yorum var kendisiyle ilgili kısa. Bir otorite olarak görünür diyor karşılaştırmalı mitolojik edebiyat konusunda. Ee, ekranda gördüğünüz gibi kendisinin üç tane kitabını ben e, sizlere tanıtmak istedim. Birincisi Tanrıça Mitleri isimli kitap. E, bu kitabı, kitapta e, Bir mitolojik hikayedeki tanrıçaları ele alıp inceliyor. Metodoloji, o mitoloji The Voyage of the Hero dediği kitapta da bugün anlatacağım kahramanın yolculuğunu anlatıyor. Bir de Kahramanın Yolculuğu Mitoloji diye bakın yan tarafta bir kitap var. Bir de The World of Mythology diye bir kitap var. Ben buraya onu eklemeyi unutmuşum. Halbuki bilgisayara da kaydettim onu ama eklememişim. Orada Türkçe'ye aslında mitoloji dünyası diye çevrilmiş. Dünyanın Mitolojisi isimli bir kitabı var. Mitoloji dünyası diye çevirmişler. Ve ikisi de yanlış bir terim değil bence. Çünkü mitolojik evrende neler oluyor, neler ortak yanlara sahip, onları anlatıyor abimiz. <clears throat> Şimdi kendisinin modelini anlatmaya başlayabilirim. Sunum ekranımı açayım. Sunum ekranında evet geldi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir e, kırmızı bir e, çemberimiz var yine. <clears throat> Yine dediğim gibi bir önceki videodan hatırlayacağınız üzere kanalda bulabilirsiniz. E, on yedili, on ikili, sekizli ve sekizli olmak üzere dört tane kahramanın yolculuğu metodolojisi, dört tane kahramanın yolculuğu paradigması çok meşhur, çok biliniyor demiştim. Hatta bu kahramanın yolculuğu serisinin birinci videosunda bu üç, dört farklı paradigmanın arasındaki farklılıkları net bir şekilde anlatmıştım. Hatta demiştim ki hatırlarsanız Joseph Campbell'la Christopher Vogler'ın modeli genellikle birbirine çok karıştırılıyor demiştim. Burada da Chisinau ile David Adams Leaming'in modelleri birbirine karıştırılıyor aslında. Orada karıştırılmasının en büyük sebebi de sekiz aşamalı olmasının, ikisi, ikisinin de paradigmasının. Ama yine İnternette Joseph Campbell'ın Kahramanın Yolculuğu isimli paradigması ararken de isteseniz de istemeseniz de arama çubuğunu yazdıktan sonra genellikle yine Leaming'in de modeline ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü temelinde zaten hepsi Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu diye Türkçe'ye çevirmiş The Thousand Faces of the Hero isimli paradigmadan geliyor diyebiliriz. Şimdi bu paradigmanın dediğim gibi sekiz tane aşaması, evresi var arkadaşlar. Bu sekiz aşamayı bir, iki, üç, üçüncü evrenin yarısı ya da kendisi bir geçiş evresi olduğu için departure dediğimiz, yani yola çıkış, kahramanın bir maceraya giderken, voyaja giderken, yani yolculuğa çıkarken yola çıkış evresinin <clears throat> öncesi olarak düşünebilirsiniz. dört, beş, altı e, bu hikayenin erginlenme dönemi, yani initiation, başlama dönemi, o hikayenin yaşandığı evre diyebiliriz. yedi ve sekizde, yedi aynı şekilde bir eşik evresi olarak da değerlendirebiliriz. E, hikayenin dönüş, eve dönüş dediğimiz return kısmı arkadaşlar. Hemen bu aşamalarda neler olduğunu tek tek inceleyelim. Ben bugün size Türkçe'ye çevirdim ve çevirdiklerimi de bu sefer yazdım. Önceki <laughs> videolarda hatırlarsanız bunları İngilizcesini gösterip e, canlı bir şekilde çevirisini yapıyordum. Diyordum ki işte burada bunu demek istemiş, şurada şunu demek istemiş. Fakat orada benim simultane çeviriyle ilgili kendi problemlerimden dolayı zorlandığımı hissettim ve bugün o çevirileri biraz daha size kolay aktarabilmek için buraya direkt Türkçelerini özetledim, öyle söyleyeyim.
Bu bahsettiğim arkadaşlar paradigmayı şuradaki hemen göstereyim yine. E, Mitoloji Kahramanın Yolculuğu isimli kitapta ki bunu kitap yurdunda bulabilirsiniz bu kitabı. E, bulabilirsiniz. Bugün onu anlatacağım aslında, David Adams Leaming'in modelini. Şimdi öncelikle David Adams Leaming'in e, Hero's Voyage dediğim gibi başlığı yine bir okumuş olayım. Ve e, aslında ne yapmış bu abimiz? bin dokuz yüz seksen bir yılında, kendisinin çok daha öncelerden de kitapları, çalışmaları var bu arada bu konuda. Mitolojiyle ilgili, tanrıçalarla ilgili, mitoloji evreniyle ilgili, dünyası ile ilgili. E, burada mitolojide herhangi bir kahramanın başından geçen olayları takip ettiği yolculuğu, yani patern diyebileceğimiz yolculuğu The Voyage of the Hero isimli, yani Hero's Voyage ya da Hero's Journey ya da Kahraman Yolculuğu diye Türkçe çevirebileceğimiz isimli çalışmayla ortaya atıyor arkadaşlar. Ve bu çalışmaya göre dediğim gibi burada sekiz tane aşama var. Ve bu aşamalardan gördüğünüz gibi yine ekranda göstermiş olayım. bir, iki, üç yola çıkış, dört, beş, altı initiation yani erginlenme, o olayın yaşandığı, yedi ve sekizinci aşamada dönüş aşaması arkadaşlar. Şimdi o aşamalara tek tek bakalım. Ekrana sığdırmaya çalışayım hemen. Şu şekilde galiba sığıyor mu? Evet, sığıyor. Bir nevi biraz küçültürsem tam oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci aşamada e, departure aşamasında üç tane başlık var. Birincisi kahramanın doğuşu diyebileceğimiz. İkincisi çocukluk sınavı ya da çocukluk e, döneminde yaşanan zorluklar olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz ya da Initiation of the Hero Child, yani o e, kahraman, çocukluktan kahramanlığa ev, evrilme, erginleme dönemi olarak adlandırdığımız ikinci aşama. Sonrasında üçüncü aşama olan geri çekilme ve erginlenme, geçiş ayini dediğimiz aşama. Şimdi bunların ne olduğunu tek tek anlatalım. Şimdi öncelikle e, burada şunu da belirtmek gerekiyor, hatırlatmak gerekiyor. E, bu Hero's Journey şurada ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir döngü ya, hani birden başlayıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor ya. Bunun tam ortasında bulunan çizgi var ya, o çizginin üst tarafı yine e, <clears throat> Vogler'da olduğu gibi ya da Joseph Campbell'da olduğu gibi e, üst taraf sıradan dünyayı, alt tarafsa bilinmeyen dünyayı ya da e, special world dediğimiz özel dünyayı e, temsil ediyor arkadaşlar. Yani burada aslında bir sıradan bir dünyada başlayan bir hayat, ilk iki evresi üçüncü evreyle bir üçüncü boyuta, yani yeni bir dünya, yeni bir yolculuğa geçiliyor. dört, beş, altıda o yolculuğun içinde yaşanan önemli hikayeler yaşanıyor. yedinci aşamada normal dünyaya dönüş başlıyor. sekizinci aşamada tekrar normal bir dünya, yeni bir normal dünya, yeni bir dengeye dönüş gerçekleşiyordu. Hatırlarsanız bunu detaylı olarak da Joseph Campbell'ın modelinde anlatmıştım arkadaşlar. <clears throat> Tekrar Leaming modeline dönecek olursak e, burada dediğim gibi birinci aşamanın, yani yola çıkış evresinde e, ilk başta kahramanın doğuşu var. Burada da diyor ki kahramanın e, gebe kalma ve doğum veya doğumdan hemen sonraki olaylar ve üçü bir arada da yaşanabilir bu arada. Aşırı derece mucizevi ya da sıra dışıdır. <clears throat> Bu şaşırtıcı değildir. Tüm insanlar için doğum ilk travma deneyimidir ve ilk yaşam mucizesi olarak kabul edilir. Yerel ve tarihselliğin sınırlarını aşacak kahraman bu ilk olay, kahraman için bu ilk olay özel olmalıdır diyor. Burada altını çizmek gereken birkaç nokta var arkadaşlar. Kahramanın çok sıradan bir şekilde doğması durumu. Ee, ki sıradan dünyanın en e, özel, en e, olayı bu olduğunu düşünebilirsiniz. Yani gerçekte bile birisinin hamile kalıp doğurması ya da bizim kendimizin doğması baktığınız zaman bütün hikayenin başlangıcıdır. Eğer kahraman hiç doğmazsa e, hikaye başlamaz. Dolayısıyla bir anlatacak hikayemiz de olmaz. E, fakat burada diyor e, bir travma söz konusudur diyor. Doğum insanların ilk travmasıdır diyor ki burada aslında arketipler, işin içine Jung'lar, e, işte işin içine e, Freud'lar, işin içine daha <clears throat> psikolojik e, boyutlar giriyor arkadaşlar. Orada da e, şundan bahsediyor arka planda doğumun ilk travma olması. İnsan aslında e, anne rahmindeyken bir hayata başlar ve doğduğunda yeni bir dünyaya gelir ya, bu bir travmadır diyor ve bir doğum travması olduğu adlandırılıyor. Bu psikolojiyle ilgilenen arkadaşların biraz daha e, bildiği bir konu. Ben oralara çok e, derinlemesine bilmiyorum açıkçası. E, ve diyor yerel ve tarihsel e, tarihselin sınırlarını aşacak kahraman bu ilk olay ilk, özel olacak. Yani bir tarihten bütün mitolojik hikayeleri düşünün. Kahraman doğuşu genellikle çok özel bir olay, olay olarak anlatılır. Hatta peygamberlerin doğuşuyla ilgili hikayelerde e, hikayelerde de şey derler işte o gün gökyüzü şöyleydi, o gün yağmur vardı falan. Bu çok sıradan tarihsel doğa olayları çok tarihsel olaylarmış gibi anlatılır arkadaşlar. E, burada da mitolojik hikayelerinde yine böyle başladığı e, görülüyor. İkincisi çocukluk sınavı dediğimiz e, ya işte bölüm var. Child e, Initiation ya da işte soldaki ekranda gördüğünüz Initiation of the Child Hero dedi. Yani çocukluktan kahramanlığa olan bir e, çağrı söz konusu arkadaşlar. E, zaten Joseph Campbell bunu ilk olarak işte maceraya çağrı olarak adlandırmıştı, hatırlarsınız. E, burada da diyor ki işte çocuk birdenbire kendisinden tam olarak anlayamadığı sonsuz büyüklükteki güçlerin farkına varıyor diyor. Yani kahramanın çocukluk hayatını doğduktan sonra çocukluğunu yaşaya, yaşamaya çalışırken kendinden böyle çok büyük bir şeyle karşılaşıyor. Efsanede bu vahşi hayvanlarla veya dev, devlerle mücadele olarak ifade edilir. Yani mitolojide genelde <clears throat> vahşi bir hayvan vardır, onunla savaşılır ve devler vardır. Yani kendi boyunu aşacak boyutta. O zaten dediğim gibi bu zaten bir mitolojik hikayenin paternini anlattığı için e, şu an sinemada da aktif kullanıldığını düşünürsek ki e, burada mitolojik hikayelerde devle mücadele edeceksin, canavarla mücadele edeceksin. Neyle mücadele edeceksin başka? Yenemeyeceğin bir kuvvet ama gerçek hayatta ne olur? İşte sen bir e, sıradan işçiysen patronla mücadele edersin. Dev birisiyle mücadele edersin. Öyle düşün. Şu an sinemada uyarlanan hali bu aslında arkadaşlar.
Ve diyor bu aşamayı geçmek için çocuk genellikle dışarıdan yardım ister diyor. Çünkü ilk aşamada zaten çocuksun yani, anladın mı? O devle zaten savaşacak durumda değilsin diyor. Ve güçlü bir varlığın müdahalesi genellikle kahramanın özel olduğuna dair ilahi bir işaret haline gelir. Yani kahraman bir anda işte göklerden gelen bir ışıkla ya da bir güçle o karşıdaki e, savaşılması gereken devle, canavarla, kimse artık o ya da günümüz sinemasında, günümüz hikayelerinde onunla savaşacak gücü bulur ve bu gücü dışarıdan bir destek sayesinde görür diyor. Hatırlarsanız e, Supernatural Aid diye bir aşama vardı Joseph Campbell'da da, yani doğaüstü yardım, böyle bilinmeyen bir yerden bir yardım gelir kahramana ve kahraman bu yardım sayesinde çağrıyı ilk önce reddetmişti. Doğaüstü yardım alıp kabul eder. Bakın burada çok daha farklı ama aynı benzer paternden ilerleyen bir hikaye söz konusu. E, ve yine Joseph Campbell'dan hatırlayacağınız gibi arkadaşlar bir e, sınavlar, testler e, sürecine hazırlık planlarının yapıldığı bir aşama vardı. Burada da benzer bir şekilde geri çekilme ve erginlenme süreci var. E, parantez içinde de geçiş ayini diye bir e, detay var. Burada aslında geri çekilme dediği şey kahramanın e, kabul etti artık bir yolculuğa çıkacak, bir devle bir canavarla savaşacak ve bu devle ya da canavarla savaşmadan önce kendini bir geri çekiyor ve plan yapıyor. Erginlenme dediği de hazırlık yapıyor aslında. <clears throat> Trials aslında İngilizce'de bu kısım arkadaşlar. Ee, ne yapacağıyla ilgili oturup detaylı plan yapıyor. Ve geçiş ayini dediği de e, bu içinde bulunduğu sıradan dünyadan hani özel bir dünyaya gidiyor ya, bilinmeyen bir dünyaya gidiyor ya. O yüzden ben bunu hatırlarsanız bakın burada da göstereyim hemen. üç nolu maddede geçişe koydum hemen. Ee, burada bir e, yeni bir dünyaya geçiş söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla geçiş ayini orada kutsanmış bir şekilde kahramanın yola çıktığı, işte e, arkasında köyün desteği ya da yaşadığı komünitenin, e, toplumun desteğiyle genelde kahramanımız o canavarla savaşmaya gider arkadaşlar. Hemen e, burada yine tekrar e, çemberimize dönelim. Gördüğünüz gibi dört, beş, altıncı dönemde initiation dediğimiz e, girişim ya da erginlenme daha doğru bir çeviri olacak. E, sürece giriliyor ve dördüncü aşamada hemen burada gördüğünüz gibi deneme ve görev, trial and quest dediğimiz sürece giriliyor arkadaşlar. Burada da yetişkin bir yaşama girmiş oluyor aslında kahramanımız. Hani çocuk olarak doğdu ya, çocukken böyle hiç savaşamayacağı bir e, şeyle karşılaştı. O savaşamayacağı bir şeyle karşılaşmak için birinden destek aldı. Erginlendi, yani yetişkin hale geldi. E, ve o yetişkin halinde hemen deneme, yani ilk denemelerini, o savaşı verebilmek için denemelerini ve bu görevin peşinden gitmeye başladı. Burada da diyor ki yetişkin yaşamın ızdırabı ve ödülleri aşaması. Yani o yetişkinliğe girer girmez tabii ki bunun bir ızdırabı, bir acısı olacak. Bir de bunun ödülü olacak tabii. E, yetişkin olduğundan dolayı işte güçlenmiş olacak ama acı çekiyor olacak gibi düşün böyle. İkisini paradigma olarak, paradoksal olarak bir şekilde yaşadığı bir evre olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Kahraman için bu bir altın post ya da kutsal kase arayışı olabilir diyor. E, zaten mitolojik hikayelerde bilirsiniz böyle şeylerin peşine düşer kahramanlar. E, veya Herkül veya Mesih'in emeği olabilir diyor. Yani tarihten bir şeyi tekrar bulma gibi. Mesela şu an günümüzdeki diziler, filmler üzerinden düşünelim. Örnek olarak neyi vereyim? Kahraman şey Muhafız film dizisini verebiliriz mesela. Muhafız, Hakan Muhafız dizisinde mesela ne yapıyorlardı? İstanbul'u işte kötülerden, ölümsüzlerden kurtarmak için bir yola çıkılıyordu ve o yola çıkarken de bir kız ona yardımcı oluyordu. O kızın sayesinde doğaüstü bir yeleğe bürünüyordu, bir bıçak, bir yüzüğü keşfediyordu ve burada ölümsüzlerle, devlerle, canavarlarla savaşmak için ilk onlarla karşılaşıp çatıştığı dönem gibi, evre gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve genelde tarih öncesi sembolleri bir araya getirip o ölümsüzleri yenmeye çalışıyordu. üç dört sezon, kaç sezon, üç sezon diye hatırlıyorum. Dizinin tamamında aslında orada mitolojik de bir hikaye var arkadaşlar. Ee, bir sonraki aşama ölüm ve günah keçisi dediğimiz aşama arkadaşlar. Ölüm ve günah keçisi e, burada e, def diye, sadece ölüm diye adlandırmış ama e, kitabın içerisinde bunun bir günah keçisi süreci de olduğunu e, söyleyelim arkadaşlar. Kahraman için ölüm tıpkı doğum gibi mucizevi ve sıra dışıdır diyor. Yani sen çocukluk döneminde nasıl bir doğum çok önemli bir olaysa yetişkin olduğun dönemde, yetişkin olduğun sürede de bu aynı şekilde ölüm için geçerlidir. Çünkü artık ölüme daha yakın hissedersin diyor. E, çoğu zaman kahraman parçalanır ve ölüme yaklaşır. Yani kahraman e, hikayenin bu ordoyal dediğimiz evresinde aslında e, ölümle yüzleşir. Böyle hiç beklenmedik bir olay olur. Bir anda böyle bütün gücünü kaybeder ve bütün günah onun üzerine kalır ve kahraman günah keçisi olması buradan geliyor zaten. Bütün gücü, bütün günahları kabul eder. Der ki bunlar benim yüzümden oldu. Benim yüzümden işte köy dağıldı. Benim yüzümden canavarlar geldi falanlar filanlar arkadaşlar. Çoğu zaman kahraman ölüme yaklaşır. Ölümde kahraman psikolojik olarak hepimiz için bir hareket eder. E, korkumuz ve suçluluğumuz için günah keçisi olur. Burada da olay şu, deminki bahsettiğim bütün her şeyi kabullenme süreci. Hikayeyi anlatırken arkadaşlar hatırlarsanız kahramanla bütünleştiğimiz bir zaman olur. O bütünleşme evresinde kahraman aslında biz oluruz. Kahraman kadın ya da erkek olması fark etmez. Bir film izlerken hep kendimizi o kahramanın yerine koyarız. Ve baş kahraman, esas olan esas kadın kimse filmde ya da dizide ya da bir hikaye izlerken, dinlerken ya da kitap okurken genelde o kişiymişiz gibi düşünerek bunu hissetmeye çalışırız ya, o zaten bize izleten, dinleten şey de budur. E, dolayısıyla e, hikayede kahraman bunu kabul eder. Ve kabul ettiği zaman aslında izleyicinin ya dinleyicinin de e, günahlarını da, yani o kötü yapılan şeyleri de kabul etmiş olur diyor. Elbette bu aşama hepimizin e, olanları takip etmesi gerektiğini hatırlatmaya da hizmet ediyor. Yani diyor ki bu Bir şok etkisi uyandırır izleyenin, dinleyenin üzerinde ve olayları gözden geçirmek için sizin içinize dönmenizi sağlar diyor. Sonra kahraman bu aşamanın sonunda yeraltı dünyasına iner. Yeraltı dünyası neydi? Ee, kahraman e, şimdi bu burada bir doğuş söz konusuydu ya en başta hatırlarsanız. Burada ne oldu? Doğdu. Doğduktan sonra işte bir e, savaşamayacağı kadar büyük canavarlarla karşılaştı. Bu canavarları yenmek için bir erginleme dönemine girdi. Planlar yaptı. Sonrasında denemeye kalktı. Bu kişileri yenmek için bir e, denemede, bir erginleme döneminde bir savaşa başladı. Bu savaşın e, ortasında ya da o anki duruma göre sonlarına gelindi. Ölümle yüzleşildi ve ölümle yüzleşmesi durumunda bazı kayıplar verildi. Bu kayıpları kahraman üstlendi. Sonrasında da bu durumdan çıkamayacak bir hale geldi ve yeraltı dünyasına indi. Burada yeraltı dünyası tamamen sembolik de bir durum. Ee, şeyde Joseph Campbell'ın modelinde yeraltı dünyasına inişte genelde orada kadınla ilişkili bir süreç var. Tekrar ana rahmine dönme e, ya da işte bir e, baştan çıkarıcı olarak kadın dediğimiz bir evreye giriyor. Orada bir kadınla birlikte oluyor ve orada bir kadınla olan birlikteliği süresinde ona bir psikolojik ya da duygusal da bir destek veriyor. Bu, bu destek sonunda babasıyla ya da uçurumuyla ya da çocuklukta yüzleşmesi gereken bir şey vardır. Onunla yüzleşiyor. Burada David Adams Leaming'in modelinde de yeraltı dünyasına iniyor. Bu yer altına indiği zaman artık ölümün bir şekilde bilinmesi ve anlaşılması arzusunun temsilcisi olduğunu söylüyor. Yani diyor ki ölüm bir gerçektir ve ben bunu kabul etmek durumundayım. Bu nedenle ölüm güçleriyle yüzleşmek için yeraltı dünyasına, yani ölümü kabul eder. Hatta yine sinemadan örnek verecek olursak standart örneğimizi verelim. Neo'nun e, Matrix birde e, Ajan Smith tarafından öldürüldüğü sahne arkadaşlar. Puh, öldürülüyor hatırlarsanız. Sonra Trinity ablamız bunu diriltiyor falan, öyle bir şeyler oluyor. O bölüm hatırlarsa metro sahnesindeki savaş esnasında. Bu yer altına inişin aslında o filmdeki anlamı olarak, o filmdeki arka plan olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu bir ölüm süreci olduğu için kahraman tekrar hikayeye devam etmesi için ne olması gerekir? Yeniden doğması, yani dirilmesi gerekir ki Matrix'te de öyle oluyor biliyorsunuz. Kahramanımız yeniden diriliyor ve artık daha iyi, daha güçlü, artık daha her şey daha olduğu bir e, diriliş geliyor ve diyor ki yeryüzüne iniş. Aslında burada yeryüzüne iniş diyor ama bahsettiği şey yeryüzüne çıkış arkadaşlar. Böyle yer yarılıyor. Herkes böyle ne oluyor lan diyor. Oradan yerin altından bir şey çıkıyor. Biri çıkıyor. O yüzden parantez içinde özellikle belirttim. İngilizcesinde bunu yeryüzüne iniş diye anlatmış ama bence yeryüzüne çıkış olması gerekiyordu bunun. Çeviride de bir hata olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili yaptığım başka okumalarda hep yeryüzünün yarılması ve oraya ortaya çıkışla ilgili bir şeyden bahsediyordu.
E, bunu hatta uzun uzun anlattığı için de iyi hatırladığım için o çeviri kısmında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. E, yeni bir yaşam vaadi taşır diyor. Yani bu yer açılır, birisi çıkar. Demek ki aa, adam da biz daha ölmedik dediği sahne. Orada adam yeryüzüne doğaya çıkar ve doğanın döngüsünde doğurganlık ve ölüm, e, doğurganlık ve ölümü bir döngü olarak düşünüyor. Bunu diyor filmden filme, hikayeden hikayeye değiştirebilirsiniz diyor. Ama diyor işte e, mevsimlerin dönmesi, işte ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, sonrasında tekrar ilkbahar gelmesi, bu bir döngüdür ve ilkbaharın gelmesi yaşam umudunun var olduğunu gösterir diyor. Hikayede kahraman da ölüp yer altına gitti, tekrar geldi. Bu bir işarettir. Güzel günler göreceğimizin diyor, e, sembolüdür diyor. Ki burada parantezinde yine dediğim gibi ay ve güneş tarafından da ifade edilebilir. Mevsimler arasından tarafından da ifade edilebilir. Hatta gece ve gündüz olarak da birbirine zıtlık taşıyan ve e, bir iyi bir kötü ya da birkaç iyi birkaç kötü ardışıklık üzerinden ifade edilebilir diyor. Bu olgu da buna benzer diyor. Birbirinden ayrılamaz olgulardır diyor. Gece ile gündüz nasıl birbirinden ayıramazsan, mevsimlerin sıralaması nasıl birbirinden ayıramazsan diyor. Bu da doğanın döngüsü olarak doğurganlık ve ölüm bu döngünün birbirinden ayrılmaz bir parçasıdır diyor arkadaşlar. Ve mantıksal olarak yeterince kahraman e, genellikle bir kadının, e, bu Joseph Campbell'da bahsettiğim olay işte, e, hem doğurganlığı hem de nihai bir şeyin birleşmesi ümidini temsil eden kadının yardımıyla. Bakın burada bir kadın söz konusu arkadaşlar yine. Yeraltı dünyasına yükselir ve ölülerden doğar. Yani tekrar dünyaya gelir. Öldü küllerinden doğar aslında. Ölülerinden değil küllerinden doğar arkadaşlar. Böylece insanların en temel arzusunu yerine getirir. E, fiziksel olarak ölümün üstesinden gelir ve doğal doğum dediğimiz ölüm ve yeniden doğuş döngüsüyle birleşir diyor arkadaşlar. Bugün bu yeniden doğuş, diriliş ya da işte tekrar dünyaya gelme birçok filmde izlenen de bir, e, işlenen de bir hikaye. Hatta Joker filminde yine işlenmişti. O camı kırıp arabanın içine girip işte, e, şeyi başlatması, ayaklanmayı başlatması e, bu şekilde adlandırılmıştı hatırlarsanız. E, bir ilgiliyseniz yani bu konuya. Bir sonraki aşamamız gelir. Yükseliş, tanrılaşma ve kefaret arkadaşlar. Yeniden doğan kahramanımız e, artık ölümsüzlük için sonsuz yaşamın, yani yaşamın arzusunu temsil eder. Böylece sekizinci bölüm, bu sekiz bölüm oldu bu arada saydıklarımın hepsi. E, bölümdeki kahraman cennete yükselir, kefarete ulaşır ve değilse kendisi veya bir kefarete ulaşmasa, cennete yükselmese bile kendisi tanrılardan birisi olur artık. Hikaye neyle ilgiliyse, e, hikayenin paterninde ne varsa genellikle burada bir yükseliş söz konusudur diyor. Tamamen psikolojik anlamda da bireyin son adımıdır diyor. Baktığınız zaman hani bir kişinin e, yaşam süresi boyunca genellikle yaşadığı her şeyin sonunda bir e, badireleri atlattığı ölümden önce bir nokta vardır ve o en olgun olduğu noktadır diyor ya. Baktığınızda burada da benzer bir süreçten bahsediyor. E, çocukluğu, içsel benliği, yetişkin yaşamı ve sonrasında ölüm sorunuyla uğraştıktan sonra Tanrı'yı sonsuza dek keşfetmeye hazırdır. Yani kahramanımız artık tanrılaşmıştır diyor. Kendisi de tanrılardan birisi olmuştur ya da bilgelerden birisi olmuştur. Ya da bir tanrı inancına sahip bir kahramanınız varsa o en sevilen kullardan biri haline gelmiştir diyor. O müminlerden birisi olmuştur diyor. Ruhun yüksek macerası bu aşamayla tamamlanmış olur diyor. Ee, ki bu bahsettiği şey arkadaşlar kahramanımızın ruhu olarak da düşünebiliriz. Benim bu e, konuda David Adams Leaming ile ilgili söyleyeceklerim genel olarak bu kadar arkadaşlar. İkinci kameraya geçtim, o yüzden biraz düzenleme yapayım. Ee, eğer bu konuda sizin de eklemek istediğiniz, çıkarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz, abi bunu yanlış söyledim, bunu yalan söyledim, bunu eksik söyledim dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bana ulaşmak isterseniz sosyal medya hesaplarımı kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Kişinev'un sekiz maddeli e, kahramanın yolculuğu modelini, en son bir sonraki videoda, yani iki sonraki videoda Christopher Vogler'ın sinemaya uyarladığı kahramanın yolculuğu, daha doğrusu yazarın yolculuğu paradigmasını adım adım sizlerle anlatıyor, paylaşıyor olacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.